Kamera burada. Herkese merhaba, ben Emin İğde. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir yoktum çünkü askerdeydim. Evet, askerlik görevim sona erdi ve artık videolarımla tekrar sizin yanınızdayım, sizin aranızdayım. Siz çok da umurunuzda olmamasına rağmen ben yine de bunları paylaşmaya devam edeceğim. Hiçbirinizin e, beğenip beğenmediğini biliyorum ama abone olmanızı en azından isteyeceğim. Videolarımı beğenmeyebilirsiniz. Çünkü ben de bazen çok sevdiğim videoları beğenmiyorum. Beğenenler listesinde kalmasını istemiyorum ama o kanallara eğer ilgimi çekiyorsa abone oluyorum. Tabii benim kanalımda ilginizi çekmemiş olabilir, o da ayrı bir konu. Ee, ama yine de ben sizden bir abone olmanızı rica edeceğim videonun başında. Bugün ne konuşacağız? Aslında bugün biraz sohbet muhabbet yapacağız. Nasıl bir sohbet muhabbet yapacağız? Ben askerden geldim. iki aydan biraz fazla oldu. yetmiş gün falan oldu. Ama hala askeri psikoloji içerisinde yaşadığımı söylemem gerekiyor. Her ne kadar askerlik kısa bir dönem de olsa, yani altı ay dediğiniz dönem çok kısa bir dönem aslına baksanızda. Askerde bu altı ay dönem hiç geçmeyebiliyor bazen. Ee, o kadar daralıyorsunuz, bunalıyorsunuz ki, ama yine de askerlik güzel bir şey. Askere gitmiş olmak çok güzel bir şey. İkisi askere gittim de diyebiliyorum. Sizden de gitmenizi öneriyorum kesinlikle. Bedelli gitmek isteyen arkadaşlar da olabilir. Onları da anlayışla karşılarım ama bence altı ayda çok uzun bir süre değil, gidilebilir. Ee, diyorum şimdiden. Tabii işiniz gücünüz yoksa ayrı bir konu ama bence e, bir Türk vatandaşının da kesinlikle askere gitmesi güzel bir şeydir. Evet, bu ayrıntısız, gereksiz bilgiler. <laughs> Bu e, ne derler ona? E, bu kelimeyi unuttum. Kelimeyi unuttum ya. <laughs> Neyse. Evet, şimdi askerdeki anılarımı anlatmayacağım size burada çünkü çok sıkılıyorlar. Genelde ben altı ay sonra eve gelince askerlik anılarımı herkese anlatacağım falan demiştim ama biraz insanlar sıkıldığını fark ettim, o yüzden anlatmıyorum. Çünkü diyorlar ki altı ay ne yani, biz on sekiz ay yaptık, yirmi dört ay yapanlar yaşamıyor şu an ama on sekiz ay yaptık diyenler, on beş ay yaptık diyenler var. O yüzden altı ay da çok uzun bir süre değil o kimse için. O yüzden de benim anılarım, hatıralarım çok da kimse umurunda olmadığından anlatmadım. Şimdi askere gidecek olan arkadaşlar şöyle kısaca bir sohbet muhabbet ya bu biraz da. Bir şeyler anlatmak istiyorum. Öncelikle askere giderken kesinlikle heyecanlanmayın. <laughs> Ben heyecanlıydım ama o kadar da heyecanlı değildim işin gerçeği. Sadece biraz heyecanlıydım. Yani tabii ki ister istemez insan heyecanlı olabiliyor. Çünkü bilmediğiniz bir yere gidiyorsunuz ve bilmediğiniz bir şeyde, bilmediğiniz insanlarla, bilmediğiniz bir ortamda e, uzun bir süre, altı ay da olsa uzun bir süre kalacaksınız. Bu da insanı biraz geriyor. Evet, şimdi askerde askere giderken ne yapılır, askerde ne yapılır falan gibi böyle uzun uzun bir şey anlatmayacağım. Çünkü bunu hepiniz biliyorsunuz ve YouTube'da bir sürü video var bununla ilgili. Ancak size bazı şeyler anlatacağım. Oh, şimdi geçenlerde Orkun Işıtmak bir videosunu izledim. Orkun Işıtmak çok eski bir videosu. Askere gidiyorum diye bir video çekmiş. E, zaten kısa dönem yapıyor. Bir aylık bir askerlik yani. Bedelli askerlik yapmış. Ancak bir alışveriş yapıyor. Yani sanki otuz yıl boyunca orada kalacak gibi. İşte otuz tane ondan, otuz tane ondan, işte her gün giyer atarım, bilmem ne yaparım. Yani arkadaşlar, askeriye de çamaşır makinesi var, korkmayın.
Ve bir ayda inanın o kadar şeye ihtiyacınız olmayacak. O kadar çok şey almış ki yani biraz şaşırdım. Şimdi bazı arkadaşlar, özellikle bedelli gidecek arkadaşlarım böyle bir durumu olabiliyor. Ya böyle bir sürü alalım işte her gün bir tane giyer atarım falan, yıkamakla uğraşmam bilmem ne. Arkadaşlar yıkayın. Zor bir şey değil. Yani makineye veriyorsunuz, yıkanıyor ve giyiyorsunuz. Bu kadar basit bir şey. Bu kadar şey masraf harcamanıza gerek yok. Çünkü siz askerliği bir meslek olarak yapmayacaksınız. Yani askeri bir kıyafet, atıyorum askeri bir çorapla ömür boyu onu giymeyeceksin değil mi? otuz tane veya otuz beş tane, kırk beş tane almana gerek yok. Emin olun gerek yok. Bu kadar masraf yapmayın boşuna. Ve zaten oraya gittiğinizde de askeriyede size malzeme veriyorlar. Ve o verdikleri malzemeleri de kullanabiliyor, kullanıyorsunuz yani. O yüzden bu kadar çok fazla masraf yapmanıza gerek yok. Bir sakin olun. İkincisi, askerde özellikle insanların şunu biliyorum yani ilk gün nasıl geçiyor diye çok merak ediyorlar. İlk gün şimdi bence herkese göre değişebiliyor. Benim için çok zor bir gün değildi ilk gün. Genelde ilk günde işte size yatak örtülerinizi verirler, yatağınızı gösterirler, kıyafetlerinizi verirler. Bu tür şeyler yaparlar size ve siz onları işte giyersiniz, hazırlanırsınız falan. Yani çok şey değil ama bence askerden en çok dikkat etmeniz gereken şey kesinlikle saygı. Komutanlarınıza saygılı davranırsanız, arkadaşlarınıza saygılı davranırsanız inanın askerliğiniz çok kolay geçer. Askerlerin, askerlere ve komutanlarınıza askeri bir disiplin içerisinde saygılı davrandığınız zaman inanın en sevilen asker siz olursunuz. Komutanlar da sizin herhangi bir sıkıntınız olduğunda size yardımcı olmaya çalışırlar. Bu yüzden kendinizi sevdirmeye bakın ama bunu böyle samimiyetsiz değil. Yani ben sevmiyorum da işte seviyor gibi değil. Gerçekten insanları sevin çünkü o insanlar orada görevli ve o insanlar bu ülkenin e, kurtulmasında görev alacak insanlar. Yani bir savaş çıktığında önce gidecek insan onlar. E o zaman sen bu insanlara bir şekilde saygı duyman gerekir. Bazen bağırabilirler, size kızabilirler. Bu çok normal bir şey arkadaşlar. Askeri disiplin de bunlar çok normal bir şey. Evet çok üzülüyorsunuz işte neden bana kızıyor falan diyebilirsiniz belki. Belki kendiniz de sinirlenebilirsiniz ama inanın bu mecburi bir şey. Eğer böyle bir şey olmazsa o kadar insanı bir arada tutamazlar. O yüzden kesinlikle ama kesinlikle sakin olun ve orada verilen emirleri elinizden geldiği kadar iyi bir şekilde yapmaya çalışın. Elinizden geldiği kadar yapın. Yani arkadaşlar yapamıyorsanız size zaten niye yapamıyorsun, niye yapamıyorsun demeyecek yani. Yapamıyorsanız yapamıyorsunuzdur. Ama sizin yapmaya çalıştığınızı bilmeleri lazım. Eğer siz aman boş ver ben yapmayayım ya sallayayım bu işleri falan diyorsanız o zaman o ayrı bir mantık. Ee, yani bu yüzden kesinlikle ama kesinlikle ben herkesin askere gitmesini tavsiye ediyorum. Askere gidin arkadaşlar. Yani bu ülkeler, bu ülkemiz kolay kurulmadı. Aa, tabii ki hani askerde çok iyi bir eğitim alabiliyor musunuz? O ayrı bir konu. Bunu tartışabilirsiniz ama bence askerlik güzel bir şey. Herkesin askere gitmesini öneririm. Evet, sohbet muhabbette altı dakika geçmiş. Ben şimdi bunu birazını keserim büyük ihtimal. Çok fazla uzun ve gereksiz bilgi verdiğim için belki de videoyu yeniden başlatırım. Bu videoda abone olmanızı isteyeceğim. Aslında abone olmak olmanız için ben bu videoyu da çekiyorum bir nevi. Arkadaşlar lütfen kanalıma artık bir abone olalım. Şu bin sayısına bir ulaşalım istiyorum. Zaten çok da bir şey kalmamış. Bu arada yüz kırk tane aboneme de teşekkür ediyorum bana abone oldukları için. Evet. Bu videoda böyleydi. Kısa ve eleştirel bir videoydu. <laughs> Boş bir videoydu. <laughs> Ama beni özlemişsinizdir diye bir video çektim sonuçta. Hadi bakalım bu kanala bir abone olun. Bu videoyu beğenmeseniz de olur. Önemli değil yani. Videoyu beğenmeseniz şu an önemli değil. Ama önce bir abone olalım lütfen. Altını bir çizelim. Bir abonenin altını çizelim. Bu kadar abone olun diye yalvardıktan ve dilendikten sonra programımı Kanalımın kanalımı kapatıyorum falan. Evet, programın program dedim evet. Bu videonun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. <laughs> Hoşça kalın.